Evet, bugün de yeni bir yayla gezisindeyiz. Burası neydi? Maçakal'ın Mereta Yaylası'na mı gidiyoruz?
Aynen.
Papart Yaylası'ndan Maçakal'ın Mereta Yaylası'na geçiyoruz.
O karşıdaki manzaraya bak sisi.
Abi süper bir şey var ama ya. Vallahi ya.
Yat oğlum abi de geç. Yat oğlum abi geçin. Yat abi.
Çok güzel bir şey var. Manzarası o biçim. Şuradaki sis ne kadar tatlı görünüyor ya.
Aynen. Pamuk şeker gibi.
<laughs>
Ahmet'im acıktın mı? He? Acıktı çocuk.
Biz daha çok.
Acık bize iki saattir yolda Kars'a gitmiştim şimdi. <laughs>
Kocaman bir kedi. Abi bak kocaman bir kedi.
Hani?
Bak.
Nerede?
Aha bak.
Ne var orada?
Dağın tepesinde kocaman bir kedi.
Dedi.
Evet. Evet. Evet.
Yan kalmışı karnı ağrıyor.
Ali senin şelale dediğin şurası olmasın?
<laughs> Burası değil, fena değil.
Sen abi?
Oğlum o adamlar şey demedi mi? on dakika sonra şelaledesiniz demediler mi?
He.
E bizim bu on dakika bitmedi.
Aşağıda dedi ya oğlum bu zaten.
Hangi şelale aşağıda? Bu ne?
Bura yaylaya gidiyor.
Bence aha bak oradaki şelale diyelim.
Şimdi bize
Orada şelale var ya akıyor.
He, olabilir.
Ağır mı?
Ya boş ver, biz yaylaya çıkak ya.
Ben kurt diyeceğim.
Ya Borçka'dan ineriz oraya. Olmaz Ali, Borçka'dan iner.
Ha? He.
Olmaz mı canım?
nereye?
Ha, Borçka'dan, Borçka'ya iner, oradan Artvin'e iner.
Bari o kadar gezdik o da olur.
Evet Cihan amca, buradan da ayak.
Ya hayır, sen borç kadar Artvin Çavşat yapacağız.
He.
Oradan da tekrar Ola kaç saat orası? Yaklaşık iki üç saatimizi alır, oradan gelmemiz.
Tamam.
Dur, dur bir arabada bir dur.
İki saatte buradan ineceğim Cihan abi.
Hani bu kadar geç gelmemizin nedenlerinden bir tanesi ne zaten?
Sen.
Evet doğru.
Başlasın, sonra biz.
Hatta hatırlıyorum. Değil mi? O da doğru. O konuda doğru, haklısın.
Dörtte gezmeye gidelim. Dörtte millet geri dönüyor.
Ulan oğlum hala buradayız. Şu an sizin dediğiniz yerdeyiz. Hala o şeye varamadık.
Şu an yayladayız, sıkıntı yok.
Varamadık. Hala gidiyoruz.
Nerede yayla nerede lan? Ben hiç çıkmadım yaylaya.
Yok.
Öyle dur bir.
Ağrıyor.
Cihan abi onun karnı ağrımaya başladı bir şey.
Cihan amca.
Ne?
Karnı ağrımaya.
E tabi şey su içti de o yüzden.
Al gibi su iç. Su şişirdi karnını da.
Ne?
Çocuklar oldu ya arkada. <laughs> Oğlum şu bir şuraya yeşilliğe bak ne güzel ya.
Vur vur vur. Kare kare kare.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Paparta gel inelim oraya. Şeyin oraya. Neydi?
Evin oraya mı?
Aynen öyle. O evin oraya inelim.
He.
Orada bir şeyleri, pikniğimizi yapalım. Bir şeyler atıştıralım.
Hiç uğraşmıyor. Ha bu köşede bir yer ateşimizi yakar. Mangalımızı yapak yeter. Cihan abi de. Yaylaya da geldik zaten.
Geldik mi, emin misin?
He.
E, zirveye yaklaştım Cihan amca.
Baksana ne ağacı var. Buradan o yanına aşağı.
Ee, düz, düzde bir yerde oluyor yani.
Ala! Dur abi.
Pus vurdu Cihan amca, gel dönelim bence.
Ne?
Sis vurdu ya.
Gel ha burada yapalım.
Su yok oğlum, su.
Aslında güzel de olur ha. Değişik olur. Şey varmış dediler.
Aha burada yapak.
Aha
Al al bak, çadır var dediler. Ha.
He.
Ha orada.
Bak.
Su varmış burada ha, su burada.
Burada güzel şey yapılabilir. Aynen öyle. Bak su da var.
Burada yap.
Aa tamam işte.
Tamam.
Ne yapıyoruz şimdi burada?
Çadır ki burada. Soba da var la.
Güzel.
Aha.
Şuraya bak.
Tamam burada yapıyoruz Cihan abi.
Evet.
Daha laga luga yok.
E burada yüzme,
Ha böyle köşeye çek.
Daha ötesi yok buranın. Peki nereye park edeyim?
Yamu.
e yüzmeyi,
Abi köşeye burada da
Gel şu ileriden döneyim mi?
e buradan yüzmüyorduk ya.
bir ben enem de.
Ben de
Sen in.
Dur sen de.
ineme.
He, he biz yakarız.
Odunları alın.
Bak burada yakmaya şey de var.
Tamam siz odunları falan alın.
Hadi yak hadi. O burada otur oğlum.
Sen otur oğlum o zaman.
Ahmet ne haber Ahmet?
Otur babayla gel. Otur. Otur babayla dönünce. Ahmet oynama araba.
Aşağıda. <laughs> Ahmet kalk oğlum kalk.
Tamam bir dur lan.
Mallanma.
Baba kamera. E niye onunla çekmedin?
Odunları ver. Abone ben açayım.
Kamera sende değil miydi?
Kızım üstünüze bir şey alın.
Şu an ben değil baba.
Çocuğa ne getirdin diyorsun?
Ha çocuk orada annem koymuş.
Ver odunları.
Ben de yüzeceğiz zannediyordum baba ya.
He bu soğukta bir daha yüzersin.
Ne?
Ya ama ya.
Ya tamam, burada da yeşilde yüzersiniz. Suya git.
Ha yesin de yüzelim.
Şunu çocuğa giydir kızım.
Kızım suya kafanızı verirsiniz. Bir şey olmaz ki ya. Aynı şey.
Ahmet gel.
<laughs>
Abi burada oğlum her şey var maşallah.
He.
Masa bile var Cihan abi burada.
Tamam.
Onlar makas mı Ali?
Abi tekerlekle oynuyor.
Onları götür giderken al.
He?
Tekerlekle oynuyor Ahmet.
Kim?
Ahmet.
Bir şey olmaz.
Ne tekerleği kız?
Bak tekerlekle dönüyor önce.
Direksiyonla oynuyor demek istiyor.
Ha.
Geçti şimdi.
Şş, kızım al sen de üstünü giy.
Hadi çabuk şey yapın. Hadi.
Ahmet gel oğlum bir üstünü giydirin. İnanın çocuğa bir şey getirmedin mi kızım?
Onun İlhan Yanka'nın montunu giydir.
Montunu? Ya nasıl bilmiyorsun? Yaylaya çıkıyor çocuğa bir şey getirmiyorsun ya.
Ya var ya burada bir şey.
E nasıl bilmiyorsun? Bileceksin kızım. Neyse oğlum diyor.
Belli kapalı falan bir şey. Bana şurayı çekin.
Ne? Evet Ali kamp ateşimizi yakmak üzere. <laughs>
Ama şurası ne?
Abla odunlar bile var Cihan.
Ne iş yapıyorsun?
Ama bunu güzel yapmışlar böyle.
Ha bu ne işi?
Herhalde burada piknik yapsınlar diye.
Tamam bunlar koy poşete. Yusuf'a şunu da koy kızım poşete de arabaya koy onu yanında gezdirme diyorum ki. İki saat anlatamadım ya.
Ahmet nereye Ahmet?
E oraya gideceğim.
Git o zaman oğlum.
Baba benim karnım ağrıyor.
Hani bakayım oğlum. Ha şeyde. Ceketini, montunu alabilir miyiz bunun?
Baba.
Ya bu var yanımda da.
Ali abi çek.
Tamam ver.
Bu nedir?
Bu ne? Ver onu giysin.
Tamam ha. Hiranur'um bu galiba.
Şeydir.
Bir tane kart gibi bir şey bulak.
Kızım gel.
Ya
Kızım şu kamerayı tut.
Tutayım.
oğlum dal yaprağı var ya onunla yapsana.
Gel. Gel gel bu başka. Bu üşüttün ya, üşüttün ya. Bir de çok su içtin oğlum sen.
Ben de maalesef.
İçemiyorum.
Aa benim acı şeyim. Dur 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 dur. Dur. Bir saniye bekle. Bir saniye. Bir saniye düzelecek, tamam mı? Bir saniye düzelecek. Dur dur dur.
Tamam alamaz burada amına. Bu adam o biçim çalışmış.
Burada biri kalmış bence.
Yapma ya.
Kurtaran beni mi demiş, ne demiş?
Ben de tutabilirim.
Hmm.
Ver.
Emin misin? Evet. Kamerayı şey elini tuttum oraya.
Soğuk
Haydi Ömer abi.
Sana oğlum hadi yapacaksanız gidip denize kadar
Düşme, düşme, tamam ver şimdi.
Kızım.
He.
Ya şu gereksiz çekim yapma bak. Videoyu bozuyorsun yavrum ya.
Amca.
Tamam.
Yan amca.
Gelin hadi ben arabayı döndüreyim.
Ya.
Hmm.
Renk tuttum ben.
Kızım şunları alsanız.
Tamam.
Ya Ahmet nerede?
Ahmet orada. Ha orada.
Anladım, gez gez.
Gel de kasayı al gezdir başlarım boğana seni.
Ömer lütfen geçen orayı atabilmek için bayağı uğraştım.
Çıkma oğlum oraya Ahmet.
Evet, ateşimiz azalıyor.
Çıkma. Çıkma.
Hadi gel. Hadi dönüp geleyim ben. Hadi gel.
Odunlar yat Ömer üstüne.
Hı.
Kızım git de şuraları çek.
Hadi geçin.
Tamam.
Salak salak ateşi çekme ya. Oğlum. Onu bak. Onu da at.
Şu odunları buradan kaldır Ahmet.
Ha bu odunları da üstüne koy hadi.
Heh, koy üstüne. Abi lak lak yanıyor.
Döndürmeye fazla ya.
Çok hareket ettirmesin o kamerayı Ömer.
He?
Çok hareket ettirmesin şöyle kamerayı. Mısır.
Bir şey yapalım.
Yavaş yavaş çek kızım şöyle.
Tamam.
Ahmet gel. Abi
Yok suya girme, suya girme.
Ne güzel yüzecektik ya.
Ateşin yanında otur.
Evet ya.
Güzelce koy.
Belki şu an Cihan amca dereyi falan vurmaya gidiyordur.
Böyle
Hayır, dönecek gelecek. Dönüp gelecek yani, dur.
bitti. Tekerleğin, bu tekerlekleri ne olmuş? Biri kırmızı, biri de biri siyah.
yedi Plus'ların burada şu noktası beyaz mı oluyor? Evet.
Abi, oğlum size hatta burada oturun da üşümeyin. Bak burası fazla sıcak. Abi burada. Ha bak şuraya uzan. Şuraya uzan.
Ay bayağı çıktılar ama.
Gel. Gel. Abi uzan oğlum. Ah, otur abi böyle.
Arabanın da yanına getiriyor.
Hiranur.
Ha.
Ateşe bak.
Bir güç, güç, güç.
Evet. Çok güzel duruyor kameradan.
Gidiyorum, gidiyorum.
Ömer bunlar ne lan?
Hey.
Ha bunlar.
Şöyle.
Tabanca.
<laughs> Ay boğulacağım vallahi billahi. Ya kadar.